Oo.
İki araç birden. İki
Çok çok saçma. İki Campos.
Hadjar ve Pepe Marti.
İki takım arkadaşı.
Bakü'de Campos Invicta'ya çok büyük bir hediyede bulunuyor denebilir ve kırmızı bayraklar.
2018'i hatırlatıyor bize. İki Red Bull pilotu ilk virajda kaza yapmış gibi duruyorlar. Verstappen ve Ricciardo'yu hatırlattı bize bu görüntü. Bir anda iki Red Bull renk düzenli aracı kaza yapmış vaziyette gördük ilk virajda. Ama sıralama turlarındayız, yarışta değiliz. Garip olan bu.
Marti aracını şu anda terk ediyor. Peki tüm bu olan biten nasıl yaşandı?
Ya o kadar saçma duruyor ki Kerem, yan yana duvara girmişler gibi. Marti, evet Marti özür diledi.
Hadjar kızgın.
Hadjar da şöyle bir ne yapıyorsun dedi. Bakalım.
İşte o anlara bir göz atacağız. Büyük bir blokaj. Önce Hadjar, ardından da Marti.
Çok çok garip.